Herkese merhaba. ikas kanalına hoş geldiniz. Bugün e, İKAS'ın birinci geleneksel a, Anlat Bakalım yarışmasına hoş geldiniz.
Bugün ekip olarak Anlat Bakalım oynayacağız. Zaten herkes aslında e, aşinadır diye düşünüyorum ama kısaca anlatayım. E, burada çekiliş yapıp birbirimizle eş olacağız. Daha sonra kulaklıkla e, yüksek müzik dinleyerek karşımızdaki ortağımızın bize anlattığı kelimeleri anlamaya çalışacağız. Önce bir eşlerimizi belirleyelim.
Evet, hadi belirleyelim.
Senden başlayalım Can.
Birazdan geliyoruz. Şu an Yıldız'la Ezgi yarışıyor. İlk yarışmacılar. Ee, bir dakika süreleri var. Bir dakika süreleri var. Süreniz başladı.
İyi olan kazansın. İkas.
İlke.
İkas.
İkas.
E.
E.
Ticaret.
Ma.
<laughs> Yok artık. E. Ticaret.
E. İhracat.
Ticaret.
Ticaret, e-ticaret.
Kargo. Kargo.
Kanmak.
Kaymak mı? Kargo.
Karga.
Kargo. Go.
Kargo.
Hı. A. Gümrük.
Gümbürtü.
Gümrük.
Dümbük.
Güm.
He?
Gümrük. Çok zor. Gümrük.
Gürültü.
Geç geç. E. E.
E.
İhracat.
E-ihracat.
Evet. Şir. Şirket.
Yıldız.
Şirket. Şirket. Çok zor ya.
Yeni nesil.
Şir. Şir. Şirket.
<laughs>
Boş ver. Entegrasyon. En.
Masal anlatıyor gibi, çok uzun.
Bir dakika doldu, bir dakika doldu. Tamam, bir dakika doldu.
Dolmuş.
Doldu.
Zor kelimelerdi ama.
Neydi? Çok uzun bir kelimeydi.
Entegrasyon ama zor diye, diye de şirket, o da zor.
Çok uzun.
Dört.
Dört tane bildik, tamam.
Dakikaya bakmadık ya.
Tamam, biri okeymiş gibi alkışlasın işte, bitirin.
Şimdi ikinci ekip yarışıyor.
Evet, başlıyoruz. üç, iki, bir.
Duyuyor musun beni?
Duymuyorum herhalde, onu sordum.
<laughs> Başla.
Tamam. Fiyat. Fi.
Filyasyon.
Fiyat.
Ne, ne yazıyor?
Fiyat.
Finans.
Fiyat.
Finansal.
Fiyat.
İkas.
Geçiyorum.
Geç.
İndirim.
Ekim.
İndirim.
<laughs> İndirim. İn.
İndirim.
Etiket. E.
E.
T.
Eti.
Ket.
Ket.
Barkod.
Marangoz.
Bar.
Barkod.
Yes! Üç. Sepet. S.
C.
S.
Ket. C.
Sepet.
Cemat.
Kendimi sessiz bak. Sepet.
Cem.
Geç.
Süre ne durumda ya?
Fatura.
Süre ne durumda?
Fatura.
Va.
Fa.
Fatura.
Yes! Dört mü oldu? Beş mi oldu?
Bir dakika.
Evet, bitti.
Hayır, dört. Sayılmaz.
Ama önce söylemeniz lazımdı süreyi.
Tamam. Süreyi, süreyi tutan arkadaşımız tutmamış süreyi.
E.
Üç dakika oldu.
Ne oldu?
Yok, dört, dört, dört. Tebrikler, tebrikler.
Ben orada müzik dinliyorum, ne oldu?
Üç dakika olmuş.
Başlıyoruz. Nasıl?
Evet, Emre
Başlıyor muyuz?
Oğlum açılışı niye ben yapıyorum ha?
ile Emre ile Öykü oynuyor. Üçüncü round. Üç, iki, bir, başla.
Fatura. Bana gelene bak Allah aşkına. Fatura. Fa. Fa. Fa.
V.
<laughs> Yok. <laughs> Yok. Fa. F.
V.
Fa.
F.
Bir. <laughs> Fatura.
Maskülen.
Evet. Bravo.
Fatura.
Feruze.
Fa.
Dönersin, dönersin.
Tu.
Geç, geç.
Peki.
Geç, süre bitti.
Dükkan. Dük.
Yük.
Dük.
Yük.
Dük.
Yük.
Hayır. Dük.
Tük.
Dü dü. <laughs> Dükkan. İşte. <laughs>
Ağzını biraz daha oynat.
Pa. Jim Carrey gibi gezeceğim burada. Pa. Pa.
Pa.
Zar.
Pazar.
Evet doğru. Ha bana tam tuttun yani. <laughs> Eyvallah. Ana şeyleri güzel.
Bitti mi?
Bitti, erken bitti biraz.
En, en iddialı takım sizsiniz galiba. Okey, devam devam.
Tamam, başlıyorum.
Sen tak abi, tak tak. Evet, Rohan'la Emre yarışıyor.
Başlıyoruz.
Dördüncü takım.
Hadi bakalım.
İddialı bir takım. Üç, iki, bir, başla.
Ürün.
Ne?
Ürün.
Yu.
Ü.
Yu.
Ü. Ürün. Ürün.
Yün.
Ürün.
Yün.
Ürün.
Neyse pas. Ö, D, M.
Ödeme.
Ödeme. Altyapı.
Ne?
Alt yapı. Altyapı. Altyapı.
At cebe.
<laughs> Altyapı. Alt yapı.
Akdemir.
Alt yapı. Bayi.
Para.
Bayi. Bayi. Bayi.
Makina.
Bayi. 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 <laughs> İthalat.
İhracat.
İthalat. İthalat.
Bir tane mi bildik?
<laughs> Bir ya, abartmayın siz de.
Oğlum çok kötüydü.
Aa. <laughs>
Ne?
Evet. E, beşinci ve en iddialı ekip Emir ve Ali yarışıyor şu anda. Hadi iddialı bir alkış alalım.
Öpücük.
Ben kapanıyorum.
Burada ne yazıyor? Kobi.
Torpil.
Torpil. Kobi.
Kombi.
Kobi.
Kombi.
Kobi.
Kopi.
Hah. Bir o kelime bilmiyor bence. Panel.
Malak. <laughs>
Panel. Panel.
Banel.
Ben... <laughs> Geçelim. Ee, tenis. Tenis.
Ne?
Tenis.
Kedi. <laughs>
Tenis.
Yeni.
Tenis.
Yeni.
Tenis.
Anlat hadi ya ağzına.
Ee, tenis.
S. S mi? S.
Geçelim. O, e, S E O.
Teo.
S E O.
Kargo.
S E O.
Böyle olmamalıydı ya. Böyle olmamalıydı ya.
Evet ya.
Ee, evet arkadaşlar, şimdi hangi gruplar berabere? Şu an bir, bir numara, iki numara.
Evet. Yıl, evet.
<laughs>
Şöyle bir ve iki berabere, yani Yıldız Ezgi, Emine Bengü.
Bir alkış alalım onlara. Onlara bir yarışma daha yapacağız bir sonraki videoda.
Ama bir beraberemiz daha var. Yani çok iddialı olmasalar da.
Hangileri?
Emre
<laughs>
Emre Öykü ve Emre Duhan. Yani biri Mergen, biri Uzunoğlu. Farklı Emre'ler.
Tamam. Ya kimler e, kimler üç kelimeden fazla anlattıysa bir sonraki videoda
Onlar da birebir. Kısacası Ali ile siz elendiniz. Biz yola <laughs> devam edeceğiz sonraki videoda.
tebrik tebrik ederim abi.
Ee, bayağı...
<laughs> Ağzına sağlık, ağzına sağlık. <laughs>
<laughs>
Neyse, sağlık olsun ama çok eğlendik. Bir, bir dakika da olsa çok eğlendik.
Gelişebilen bir şey sonuçta çalışırsanız.
Evet. O zaman bir sonraki videoda bu e, üç tane kelime bilen ve fazlasını bilen insanlar e, tekrardan bir yarışma yapacağız.
Evet.
Orada bunun finalisti belli olacak. Bunu böyle Survivor gibi devam ettireceğiz arkadaşlar. Beğenirseniz eğer. Biz adadan, evet, adadan elendik.
İlk elenen.
on iki sezon olacak bu yarışmamız. on iki yıl boyunca inşallah devam ettireceğiz. Şimdilik e, hangi gruplardı geçenler?
Ee, o zaman üç ve fazlası bilen Seyyan, Yıldız Ezgi ve Emine Bengü.
O zaman onlara bir alkış. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Hepinize hoşça kalın.
Bizi unutmayın.